Arsuz Belediye Başkanı Sami Üstün, belediye meclis üyeleri ve daire müdürlerinin de katıldığı basın toplantısında açtı ağzını yumdu gözünü.
Hayalimiz var. Tabiri caizse herkes adam olsun dedik.
Başkan Sami Üstün ilk kez bir basın toplantısında bu kadar sert cümleler kullanarak bazı gazeteciler ve parti içi siyaset yapan kişilerin amaçlarının memleket değil şahsi çıkarlar olduğunu belirtti.
Bugün bir aile toplantısı niteliğinde gerçekleştirdiğimiz bu kahvaltı organizasyonunda geride bıraktığımız bir yılın özetini sizlerle paylaşmak ve bundan sonraki süreçte e, ilçemizle ilgili dertlendiğimiz ne varsa, yapmak istediğimiz ne varsa sizlerle paylaşma niyetindeyiz.
Başkan Üstün düzenlediği basın toplantısında Arsuz'un gelişmesi konusunda yapılan çalışmaların planlı şekilde gerçekleştirildiğini belirtti.
Hiç dertlenmeyen, memleketle ilgili hiçbir derdi olmayan, kendini bile yönetmekte zorlanan bazı insanların memlekete dair boylarını aşan cümleler kurmaları bu coğrafyada bilgi kirliliğine neden oluyor. Onların tahmin etmediği bir şeyler var. Bizler mesleğimiz gereği okullar başladığı günden beri yıllık müfredat çıkartırız. Hangi hafta, hangi konu işlenir, çocuğun gelişimi ve öğrenimiyle ilgili hangi bilgiler hangi aralıkta, hangi zaman diliminde verilmeli gibi planlamalarla yoğrulup geldik biz. Geldiğimiz bu temsiliyet sahibi olduğumuz belediye başkanlığında da memleketin ihtiyaçlarına binaen yine beş yıllık bir programlamayla yola çıkıyoruz. Ayakları yere basmayan, sadece vatandaşın gözünü boyayan ve insanların gözüne bakarak adına siyaset deyip kandırmacalarla popülizm yaratmaya çalışan bir anlayışımız hiç olmadı, olmayacak da. Ben en son söyleyeceğim cümleyi en başta söylemek istiyorum. Sami Başkan'ın Sami Hoca'ya zarar vermesine asla müsaade etmem. Çünkü bizler bu temsiliyetimiz bittikten sonra Sami Hoca olarak halkın arasına karışacağız ve Sami Hoca, Sami Başkan'dan daha yücedir diye düşünüyorum. Benim ellerinizden öpen üç tane evladım var. Ben onların babasıyım. Ben her şeyden önce kendime olan saygımı hiçbir makam, hiçbir zümreyle ilgili asla gölge düşürmem. Buna da asla müsaade etmem.
Üstün, bölgenin tüm dengelerini çok iyi biliyorum. Kendime ve ekibime olan inancım ve güvencim tamdır. Kimse bizden yapılmayacak işler isteyemez. Farklı durumlar varsa kişileri ispatlamaya davet ediyorum dedi.
Yaşam boyu özgürlüğüne çok önem veren ve asla Atlamayacağımız duygu olan rahatlık, özgürlük, demokrasi diye nitelendirdiğimiz bu iklimde herkes elbette ki içindekini söyleyecek, elbette ki hayalleriyle ilgili endişelerini dile getirecektir. Ama her ne yaparsak yapalım, birilerine zarar vermek için kalemi silah gibi kullanan arkadaşlar var maalesef. He, ben de sizlerin huzurunda bir mesajım olsun. Ben asla ve kata bildiğim, inandığım, vicdanımın rahat, yeteneğimin el verdiği, ekibimin gücü doğrultusunda alnımızın terinin son damlasına kadar yedi yirmi dört çalışacağımız noktasında kimsenin endişesi olmasın. Bizler ilçemizin demografik yapısını iyi bilen insanlarız. Çünkü biz bu halkın içinden bir evladız. Ve ben biliyorum ki Sami Başkan gibi onlarca başkan barındırıyor bu ilçe. Ve bugün ben varım, yarın başka bir kardeşim, benden önce de kıymetli abilerim vardı. Bizler siyaset yapmaya değil, hizmetkar olmaya geldik ama bunu anlatmakta zorlanıyoruz. Çünkü öyle art niyetli gönüller var ki insanlar gördüklerine değil, duyduklarına inanmak istiyorlar. Çünkü kurguluyor adam. Kendimizden şüphemiz yok. Hiçbir zamanda olmayacak.
Arsuz Belediye Başkanı Sami Üstün, parti içinde ve Arsuz'da ben ve ekibimin başarısız olmasını dört gözle bekleyen insanlar var. Amaçları Arsuz ve memleket değil, sadece kendi menfaatleri. Ama artık onların devri sona erdi. Bundan sonra asla niyeti kötü olan insanlar bizlerden faydalanamaz dedi.
Siyaset yapmak için zorlayan anlayışlara da verilecek elbette ki cevaplarımız var. Biz popülizm yapmayacağız. Bizler on bir yaşında ilçemizin ihtiyaçlarını bilerek, gelir gider dengesini kurarak, bu memleketin önceliklerini önemseyerek ve büyük şehrimizle birlikte siyaset yapmadan bir Nisan iki bin yirmi dört tarihi itibariyle herkes sırtındaki formayı astı ve bu Hatay'ın tekrar inşası noktasında on beş ilçe bir oldu, birlik oldu. Birileri başarısız olsun, millet ondan memnun olmasın, ondan sonra bu adamdan başkan olmaz desin, sonra ben de çıkayım, en iyi başkanlığı ben yaparım diyeyim, o koltuk boşalsın, ben oraya geçeyim gibi hevesleri olan insanlara seslenmek istiyorum. Artık sizin döneminiz bitti. Korkmalısınız da, korkuyorsunuz da. Çünkü bizler gücümüzü koltuktan almıyoruz. Bizler Sami Başkan'a duyulan saygıyla Sami Üstün'e duyulan saygıyı ayırt edebilen insanlarız. İnsanları kullanma sanatını siyaset benimseyen zavallılar maalesef koltuk elden gidiyor diye panik halindeler. Bizler şov yapmıyoruz. Bizler ayakları yere basan her şeyi memleketimizle, vatandaşımızla paylaşıyoruz. Ama gücümüzü aşan, Yapamayacağımız bir şeyleri sırf vatandaş umut dolsun, sırf vatandaş hani heyecan duysun diye yalan söyleyecek değiliz.